Akşat'ın hiçbir suçu yok. Birlikte buna bir çözüm bulacağız, değil mi? Hayır Akşat. Olanlar senin suçun değil. Sana tamamen güveniyorum. Ne yapıyorsun Akşat? Yoksa gizli gizli ağlıyor musun? Bana ver, ben yap.
Hayır Guddan, hayır.
Lütfen ben yapacağım.
Hayır, bana bırak. Soğan doğrarken bu olur. Ayrıca ben bu konuda iyiyim. Unuttun mu? Ben şefim. Senin için özel bir şey yapmak istiyorum. Bana bırak. Tamam mı?
Sana bir şey söyleyebilir miyim? Yalan söylemekte hiç iyi değilsin Akşat. Yani ben de buradayım ve gördüğün gibi gözlerimde hiç yaş yok. Ama sen soğan doğrarken gözyaşlarını tutamıyorsun.
Her şeyi anlıyorsun değil mi? Guddan, kendime olan kendime olan inancımı yeniden fark ettiğim için gerçekten çok mutluyum. Sana asla ihanet edemem. Bugün haklı olduğum kanıtlandı.
Akşat, bana bak lütfen. Kaç yaşında olursak olalım, kalbimiz her zaman naif ve masum kalır. Öyle değil mi? Sevimli bir çocuk gibisin Akşat. Ve sevimli çocuklar bence ağlamamalı. Onlar üzülmemeli. Ben bir oyuncuyum. O yüzden bunu bana bırak, olur mu? Ben her şeyi hallederim. Sana yardım edeyim, hadi.
Hayır, git ve annemle otur. Ben hallederim. Lütfen.
Öyle mi? Ben seni terk etmeyeceğim. Çünkü senin eşinim. O yüzden seninle kalacağım. Ve her şeyi seninle paylaşacağım. İster hayatında olsun, ister mutfakta.
Ne oldu anne? Neden ağlıyorsun?
Büyük bir günah işlemek üzereydim. Seni ve Guddan'ı ayıracaktım az kalsın. Ne sana ne de ona güvendim. Gerçek sevgini anlayamadım ben. Bu hata için beni affet. Bu beni o kadar çok üzüyor ki. Oğlum, bunun için beni affedecek misin?
Anne neler söylüyorsun? Bir oğul annesine nasıl kızgın kalabilir ki? Aslında Guddan'ı o kadar çok seviyorsun ki onun uğruna beni cezalandırmaya hazır olduğunu bilmekten memnuniyet duyuyorum ben. Ona olan sevgini anlıyorum. Ve duygularına saygı duyuyorum. Çünkü ben de Guddan'ı çok seviyorum. Ben yanlış bir şey yapmadım, onu çok seviyorum. Bu yüzden kendini suçlamayı bırakman gerekiyor.
Akşat, yakında gelinime olan sevgini itiraf etmeni öneririm sana. Bunu daha fazla geciktirmemelisin oğlum. Onu sonsuza dek senin yap.
Haklısın anne. Ama bu sefer bir mektup yazmayacağım. Duygularımı Guddan'a şahsen itiraf edeceğim.
Vay canına anne. Olay nedir? Bugün çok mutlu görünüyorsun. Bu lezzetli yemeğe bakılırsa Ece'nin bunu senin için özel olarak yaptığını düşünüyorum. Öyle değil mi? Söylesene.
Hadi ama Lakshmi, abartıyorsun.
Anne sen abartıyorsun. Daha ne kadar bekleyeceksin? Ece önce sana bir mektup yazdı ve şimdi de sana verdiği değeri itiraf etmek için bu yemeği yaptı ama sen sessizsin. Ona ne zaman itiraf edeceksin? Anne daha fazla zaman kaybetmemeni öneririm. Devam et. Hadi. Bir şeyler ters gitmeden önce duygularını Ece'ye itiraf et. Lütfen artık söyle ve seninle Ece'nin sevgisi başlasın. Lütfen. Olur mu? Hadi.
Haklısın Lakshmi. Bu seferki çok yakındı. Ama biliyor musun? Artık korkuyorum. Ve Akşat'ı kaybetme korkusuyla yaşayamam Lakshmi. Bu yüzden bu gece ona aşkımı itiraf edeceğim, evet.
Bunu yapamayacak.
Bundan nasıl bu kadar emin olabilirsin? Bir yalanı yaşamayı bırakıp gerçeği kabul etmenin zamanı geldi. Bu gece Akşat ve Guddan konuşacak. Ve sen yarın sabah tıpış tıpış bu evden ayrılacaksın. Guddan kazandı Antara.
Sabaha kadar zaman var. Ve ben bu gece burada kalacağım. Değil mi Durga? Yarın sabah uyanıp gözyaşları içinde bu evden ayrılacağımı düşünüyor. O yanılıyor, ben değil. Bu gece tüm şüpheleri temizleyeceğim. Arkamda bir şey bırakmayacağım. Hiçbirini. Bana kızgın mısın Akşat? Hiçbir şey söylemeyebilirsin ama seni anlıyorum. Benim yüzümden yaşadıkların için gerçekten ben çok üzgünüm. Seni incittiğimi biliyorum ama bana kızgınken nasıl ayrılabilirim? En azından benim için gülümse. Seni bilmem ama ben seni gerçekten çok, çok ama çok özleyeceğim.
Neler oluyor Antara? Ne yapıyorsun sen?
Dinle. Üzgünüm. Seni incitmek niyetinde değilim. Ama artık anlamak zorundasın. Ben Guddan'ı seviyorum. Seni eskiden severdim. Hatta en çok seni severdim. Lütfen seçimimin zamanla değiştiğini anlamaya çalış artık.
Neden özür diliyorsun? Bu benim hatam. İkinizin arasına girdim. Guddan'ı sevdiğini biliyorum ama ya ben? Seni, seni düşünmeye devam ediyorum. Senden uzak duramam. Bu yüzden bu evden uzaklaşmalıyım. Tekrar özür dilerim. Lütfen beni affet.
Antara aramızdaki mesafe yüzünden aramızda bir çatlak yaratabilir Guddan. Ama bugün sana aşkımı itiraf edeceğim. Ve aramızdaki mesafeyi sona erdireceğim. Bundan böyle kimse bizi ayıramayacak.
Sen ve Guddan hevesle bu evden çıkmamı bekliyorsunuz. Sevginizi mahvetmek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Bekle. Ve bu gece bana diken gibi batan Guddan'dan kurtulmak için ne yapacağımı gör. Akşat, bu evden ayrılmama izin vermeyeceksin. Bunu göreceksin.
Neler oluyor Antara? Ne yapıyorsun?
Kaybettin Antara. Bu gece Guddan Akşat'a olan aşkını itiraf edecek. Ve eğer Akşat'a olan aşkını itiraf ederse her şey mahvolur.
Aa, çok üzgünüm. Aa, canın yandı mı?
Sonunda bunun senin hatan olduğunu kabul ettin.
Anlamadım. Hata mı? Ne hatasından bahsediyorsun?
Annem ve Ece'nin arasına girme hatası. Aralarına girdiğin için özür dilemeliydin. Bunu daha önce yapmış olsaydın senin yüzünden bu kadar acı çekmeyecekti. Anlıyor musun beni?
Kayınvalidem benim. Benimle bu kadar kaba konuşmaya nasıl cüret edersin?
Kim sana benim kayınvalidem olduğunu söyledi? Sana isminle sesleniyorum çünkü bizi asla gelinin olarak görmedin. Ama Guddan annem, onun kayınvalidemiz olarak kabul etmemiz biraz zaman aldı ama o bizi her zaman destekledi. Yani o bizim kayınvalidemiz. Ah, ah, neredeyse unutuyordum. E, Antara yapacak çok işim var.
Fazla yüksekten uçuyor. Sorun değil ama. Guddan'ın ve Akşat'ın konuşmasına asla izin vermeyeceğim.
Sana bir şey söylemek istiyordum Akşat. Ben, ben, şey, ah, şey, ben söylemek istediğim şeyi unuttum.
Söyle bana. Ne söylemeye çalışıyordun?
Unuttum işte.
Hey Guddan.
Akşat'a olan sevgimi yüz yüze itiraf edemeyeceğim galiba. Hiçbir şey söylemek zorunda kalmadan duygularımı ona iletmeme yardımcı olacak bir şey yapmam gerekiyor.
Neden Guddan'ın önünde ona olan duygularımı ifade edemiyorum? Herkesin önünde sevgimi itiraf ettim. O zaman neden onun önünde itiraf edemiyorum? Kelimelerle değilse bile jestlerle ifade edeceğim. Ama bugün Guddan'a duygularımı söyleyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.